Duydunuz mu, bu akşam 12'de arınma gecesi başlıyormuş.
Cidden korkunç. Bir de 3 tane seri katil varmış.
Ne yapsak, bizim eve gelir misiniz kızlar?
Eğer Eva ve Lilith gelirse ben gelirim.
Ben de aynı şekil, zaten Mira geliyormuş. Lilith.
Bilemiyorum, bence erkek ve kız evi olarak ayrılmalıyız.
Her seferinde korkaklık yapıyorsun, bizim yanımızda değil de kimin yanında güvendesin?
Cidden Lilith, hadi saat 11 gibi orada olalım.
Peki.
Tamam, konumu Eva'ya atıyorum, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk James.
Lilith nerede?
Gelir birazdan, hadi oturalım. Kıskanır.
Lilith geldiğinde bir film izleyelim mi?
Olur canım.
Pardon, biraz geciktim.
Sorun değil, hadi film seçmeden önce haberlere bakalım.
Yara Marcus'un bacaklarının önüne oturuyor.
Siren sesiyle başlamak üzere cinayet dahil her türlü suç 12 saat boyunca yasal olacaktır.
Ben her yeri kontrol edip geleceğim.
Ben de odaya bakayım kızlar, siz mısır patlatabilir misiniz?
Tabii ki. Ben neler var diye bakayım. Bekleyin.
İnsana en çok ne zevk verir biliyor musunuz?
Hayır, nedir?
Bu da ne demek?
Hey Lilith, sana uzun zamandır bir şeyi açıklamak istiyordum, eğlenceli bir şey.
Nasıl yan?